Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle Hz. Musa Aleyhisselam'ın etrafındaki mazlumlara yapılan o Firavun'un zulmünü anlatıyor. وَاِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَٰلِكُمْ بَلَاءٌ مِّنْ رَبِّكُمْ عَظِيمٌ. وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. Bir ayet öncesinde Hz. Musa Aleyhisselam'ın etrafındaki o mazlumların çocuklarını alıyorlar. Firavun iktidarımı devirmesin diye boğazlıyor, öldürüyor onları. Ama bir ayet sonrasında Rabbim o çocukları boğazlayan Firavun'un Kızıldeniz'e gömüldüğünü anlatıyor. Ve entum tanzurun, siz de bakıyorsunuz diyor. Boğuluyor Firavun, ordusu boğuluyor. Kardeşlerim, Aksa'da çocuklar direniyor. Onlara sormuştum. Dedim ki Mescid-i Aksa'nın avlusunda içinizde Siyonist askerlere, haydutlara taş atmayan var mı? Biri dedi ki ağabey, soruyu öyle sorma. De ki içinizde Siyonistlere taş atmayan var mı diye sor. Sordum. Hiçbiri elini kaldırmadı. Taş atmayan var mı diye sordum. Hepsi durdu. Nasıl olur da Yahudi'yi, Siyonisti bir Müslüman taşlamaz, Kudüs'ü muhafaza, müdafaa etmez diye. Kardeşlerim, orada mevzide bekleyen çocuklar var. İslam'ın kızları var. Bekliyorlar. Diyorlar ki annelerimiz bizi bugün için doğurdu. Eğer Mescid-i Aksa'ya ihanet edersek annelerimizden emdiğimiz süt bize haram olsun diyorlar. Allah'ın inayetiyle göreceksiniz. Buradan İsrail'e diyorum ki ey İsrail, nasıl ki Firavun boğazlıyor, öldürüyor, katlediyor. Sonra o mazlumlar denizde boğulmasını seyretmişti. Yakın bir zaman ümmeti Muhammed toparlanıyor. Ümmeti Muhammed ayağa kalkıyor. Yakın bir zaman göreceksiniz. Önümüzde bahar var. Selahaddinler bileniyorlar. Çocuklar seyredecekler. Akdeniz'e boğulacaksın ey İsrail.
Hayber hayber ya Yahud!
Hayber hayber ya Yahud!
Ceyş-i Muhammed sevfe Yahud!
Ceyş-i Muhammed sevfe Yahud!
Hayber hayber ya Yahud!
Hayber hayber ya Yahud!
Ceyş-i Muhammed sevfe Yahud!
Ceyş-i Muhammed sevfe Yahud!
Hayber hayber ya Yahud!
Hayber hayber ya
Ceyş-i Muhammed sevfe yaud.
Ceyş-i Muhammed sevfe yaud.
Evet, Allah Resulü Aleyhisselam öyle buyurmuştu. Hayber, Hayber, Allahu Ekber, haribet Hayber. Yıkılsın Hayber, Allahu Ekber. Efendimiz Aleyhisselam Yahudi karargahı, son karargahı Hayber'i çökertirken elini kaldırmış, öyle buyurmuş. Allahu Ekber, haribet Hayber, yıkılsın Hayber, Allahu Ekber, yakındır Allah Resulü'nün çocukları. Hayber, Hayber ya Yahud, Ceyşu Muhammed sevfe yaud. Hazreti Muhammed'in ordusu dönüyor. Ey Yahudi, Hayber'i unutma. Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti dünyanın dört bir yanından ayağa kalktılar. Geliyorlar, Kudüs'ü teslim almaya geliyorlar. Göreceksiniz, bütün dünya ajansları yakında bunu ilan edecekler. Biz de o yürüyüşte olacağız Allah'ın inayetiyle. Diyeceğiz ki Allahu Ekber, yıkılsın İsrail.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!